Şok oldu ya. Şok oldu.
Ne bileyim bir işte heyecan.
Efendim deprem hissettiniz mi?
Evet.
Nasıldı? Sallandınız mı?
Bayağı şiddetliydi. Bayağı şiddetliydi deprem.
Bayağı korktum bu sefer ha.
Siz hissettiniz mi?
Evdeki bardak kırılmış ya.
Deprem hissettiniz mi?
Bana mı soruyorsun abi? Çok hissettim abi, korktum yani bu sefer. Ne Faruk, evde bardak kırılmış ya, ilk defa bak depremde kırıldı.
Bütün mahalle sokakta ya.
Normal, çok aşırı salladı.
Ama Allah'tan kısa sürdü.
Ben
Korktunuz mu depremden?
Abi çekmez misin? Telefon.